Evet değerli Art T V izleyenleri, şimdi e, bu kitabın belki hepsini okuyup yorumlamak e, mümkün olmayabilir ama hiç değilse birinci bölümünü okumaya başlayalım. Ama buna henüz geçmeden evvel bir kronoloji hatırlatması ve egzersizi yapmak istiyorum. Şimdi benim e, bu kitabı nispeten daha somut haliyle elime aldığım tarih bugün on bir Şubat iki bin yirmi üçtür. Ama bu kitabın e, taslağının yazılmasına son noktanın e, konulduğu tarih şurada yazıyor. Benim bu taslağa son noktayı koyduğum tarih şudur. altı Ekim iki bin yirmi bir Çarşamba. Yani bu taslağın e, taslağa son noktanın burada yine Göztepe'de konulduğu tarihten itibaren on altı ay kadar geçtikten sonra nihayet şartlar olgunlaştı. Yani para bulundu Türkçesi ve on bir Şubat iki bin yirmi üç itibariyle yine Göztepe'de otururken, e, bu kitabı elime aldım. İnşallah ileride belki de kitap halinde yayınlanabilir diye umuyorum. Öyle niyet edelim. Şimdilik bu hale geldi. Ama bu kitabın konu edindiği tarihler neresidir? Mesela ilk bölümde Konstantin'e atıfla başlıyor. Şimdi Konstantin'in devri, e, bizim şu anda bulunduğumuz devire göre nasıldır? Onu anlamak için ben yine, e, umumi tarih, e, şemama atıfta bulunacağım. Buna çok emek verdim. Bir hayli karalandı aslında. Ama yine de şu ana kadar yaptığım en, e, kapsamlı şema olduğu için oraya atıfta bulunacağım. Şimdi İsa'dan sonra İ S diye yazmış. İsa'dan sonra üç yüz beş ila üç yüz otuz yedi diyor burada. Şimdi, e, onu biraz yorumlayalım. Şu şemaya atıfta bulunarak e, şimdi şurada bin dokuz yüz elli yılını görüyorum. iki bin yıllık, e, İsa'dan sonraki iki bin yılı ve ondan önceki iki bin yedi yüz yılı. Ee, özetle bir takım isimler ve olayların işaretlendiği bir şemada ve çeşitli renklerle mümkün olduğu kadar birbirine karışmamasını sağlayarak işaretledim. Şimdi bu şemada İmparator Julian nerededir? Konstantin nerededir? İsa'nın yaşadığı devir nerededir? Ayasofya'nın yapıldığı yıl nerededir? Hazreti Muhammed'in yaşadığı devir nerededir? Malazgirt Meydan Muharebesi nerededir? İstanbul'un fethi nerededir? Önce şu umumi tarih içerisinde bu Romalıların bu devri hakkında bir bununla onun arasında bir e, alaka kuralım da e, anlatı biraz daha anlaşılır olsun. Şimdi şöyle, şimdi şurada eğer okunuyorsa bin dokuz yüz elli yılını görüyorsunuz. Onun biraz daha sağında iki bin yılı. Yani yirmi üç yıl öncesi. Şimdi e, buradaki asırlık e, devirler bilmiyorum gözüküyor mu buradan? Şimdi bakınız mesela İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç şurası. Kanuni Sultan Süleyman devri orada ona izafeten anlaşılıyor. Cengiz Han'ın yaşadığı devir, birinci Haçlı Seferi, bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi, Harun Reşid'in devri. Şimdi burada tabii ben sunmakta zorlanıyorum. İsterseniz baştan alıp bu, bu, bu sabit kalsın. E, ben kamerayı onun önünden geçirmek suretiyle günümüzden maziye doğru e, filmi şöyle bir saralım.